Bir şey örnek vermek istiyorum. Müslümanlar arasında da bilime düşman bazı kimseler görebiliyoruz. Yani bilim, siz işte niye bilimi bu kadar ön plana çıkarıyorsunuz, niye övüyorsunuz? Tarihsel bir vakadan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz dinimizde bir kıbleye namaz kılarken kıbleye dönmemiz gerekiyor. Bu tabi özellikle Mekke'ye yakın bir yerdeyseniz bunu gerçekleştirmek çok kolay. Peki ama uzak bir yerdeyseniz, İspanya'daysanız ya da Kuzey Afrika'daysanız bu ciddi bir probleme dönüşüyor. Kıbleyi bulma. Yani şimdi tabii hepimiz de akıllı telefonla, pusulayla işte vesaire bulurum. Pusulanın olmadığı, akıllı telefonların, GPS'in vesaire olmadığı bir dönemden düşünün. İslam tarihinde böyle bir dönem vardı. Harita da yok. Yani pusula olsan, hadi pusula olması da yardımcı olmuyor ki. Harita olmayınca nasıl kıblenin yönünü bulacaksınız? İkinci bir mesele mesela namaz vakitlerinin tayini. İşte namaz vakitleri vakitli ibadetler. Bunları gözlem yaparak bulabilirsiniz ama gözlem yapmak belli bir yerde zorlaşıyor. Bunları tarif edecek hesaplara ihtiyacınız var. Şimdi özellikle kıble problemi tabi burada temel. Buradan görüyoruz ki Allah aslında Müslümanları baştan bilimle uğraşmaya zaten mahkum etmiş.
Mecbur bırakıyor yani.
Mecbur bırakıyor. Şimdi buna bile itiraz edenler olmuş. İslam tarihinde özellikle Kuzey Afrika'da kıblenin yönünü nasıl tayin edeceğiz diye bir tartışma çıkmış. Müslümanlardan bir kısmı bilim adamlarımız var bizim. Bu konuda alim yetiştireceğiz, doğayı inceleyeceğiz ve bunlar bize kıbleyi bulacaklar demiş. Bir kısmı da yok. Bizim bilim adamlarına ihtiyacımız yok. Biz rivayetlerle, sadece rivayetlere bakarak buluruz kıbleyi demişler. Ve şöyle bir rivayet var, yani kıble doğu ile batının arasındadır. Dolayısıyla güneye çevirmişler camilerini. Halbuki Kuzey Afrika'dan giderseniz güneyde değil. Güneyde olmadığı için bugünkü Kuzey Afrika'daki camilerin üçte birinin kıblesi yanlış bulunmuş.
Yani ne yazık ki İstanbul'dakilerin de büyük çoğunluğun kıblesi yanlış ama neyse çok karıştırmayalım.
Diğer taraftan bilim adamlarını takip edenler, biz alim yetiştireceğiz bu konuda deyip alim yetiştirenler kıbleyi doğru bulmuşlar. Yani kim galip gelmiş? Bilim adamlarıyla olan, bilime önem veren, yani Allah'ın mahkum ettiği şeyi takip edenler, Allah'ın fıtratını takip edenler doğru kıbleyi bulmuşlar. Ve aslında bu bahsettiğim mesele, bu kıble problemi ve namaz vakitlerinin tayini ikisi de ciddi anlamda trigonometri bilgisi gerektiriyor. Bundan dolayıdır ki Kur'an'ın bu emirden hareketle İslam alimleri trigonometri bilimini geliştirmişler. Ve bu geliştirilen trigonometri bilimi daha sonra kalkülüsün, Newton'un geliştireceği kalkülüsün ve bilimin temelini oluşturmuş. Yani dünyanın yarıçapını bulmuşlar. Niye? Çünkü dünyanın yarıçapını siz bilmeden kıbleyi bulamazsınız. Dünya küre. Yani düz bir yüzey de değil. Düz bir yüzeyde olmadığı için küre üstünde bulma çok önemli bir problem. Yani bu özellikle bilim düşmanı olan Müslümanların dikkat etmesi gereken bir şey. Biz bilimi ne kadar kullanıyoruz aslında ibadetlerimizde? Bunun farkında değil.
Yani bizim işte dedik ki yani bilimi doğru anlamadığımız için.